Güneş veya aya tapıyorduk, pagandık ve bu bölgede yazılı kaynaklara göre 5500 yıllık bir geçmişimiz var. Milattan sonra ise 1. yüzyılda Urfa'da 037 yılında ilk Hristiyanlığı toplu bir şekilde kabul edenler oluyoruz. Toplu bir geçiş yapınca Süryani ismini alıyoruz. Konuştuğumuz dil Aramice. Aramice'nin ismi de değişiyor. Süryanice de isim alıyor. Aramice dünya üzerinde konuşulan en eski dillerden birisi oluyor. Arapça ve İbranice ondan alındıkları için çok benziyorlar. Sağdan sola doğru yazılıyor. Hala aktif, aktif bir dil ama yok olmaya tutmuş bir dil. Ve yukarıdaki bölümlerde gördüğümüz ve göreceğimiz yazılar Süryanice, eski adıyla Aramice oluyor. Pencere doğuya bakıyor. Güneş doğduğu zaman sağ tarafta sunak var. Belli dönemlerde koç, koyun gibi kurbanlar da sunuluyordu. İnanç değişince buraya ihtiyaç kalmıyor. Burası zemini moloz yığınlarıyla dolduruluyor. Moloz yığınları hangi döneme ait oldukları bilinmiyor. Gerekli izinler verilirse burayı kazmak istiyoruz. 2 metre aşağı ineceğiz orijinal zemine. Bu tapınağın en büyük özelliği tavan kısmı. İlk önce duvarları yapıp burayı toprakla dolduruyorlar. Doldurduktan sonra taşları geometrik şekillerle kesip toprağın üzerine diziyorlar. 6 sıra sağa doğru yatay, 6 sıra sola doğru yatay, orta sıra V şeklinde kilit taşlarıyla dolduruluyor. Doldurduktan sonra alttaki toprağı kazıp çıkartıyorlar ve arada harç, kireç gibi maddeler kullanılmadı. Taşların yukarıya doğru uzunlukları 1,5 metre civar ve her bir taşın ağırlığı ise 1,5-2 ton arasında değişiyor. Bu tarz tavanlarda yapılan araştırmalarda ağırlık geldikçe de sağlamlaşıyor. Hem kendi ağırlığını taşıyor hem de mezar odasına ağırlığını taşıyor. Aslında bir şu an mezarlığın altındayız ve üzerimizde 1000 tonu geçen bir ağırlık var. Buradan düz